Arkadaşlar herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere e, sepet yaptık. Bugün sepet alımlarımızı da gerçekleştirdik. Bununla ilgili daha sonra bir paylaşacağız. E, arada shorts videoları da atıyorum arkadaşlar. Geçmiş videoları da izleyin. Aslında orada da yaptığımız sepetler var. Onlara da bir bakın. Ekstra hisselerimiz var. Emlak konutu inceledik arkadaşlar. Bu videoda inceleyeceğiz. Bakın şimdi emlak konuttaki nasıl bir durum var söyleyeyim. Potansiyel yüksek. Bakın normalde şu şekilde yükselen bir kanal içinde hareket ediyordu. Bu kanalın burada kırılımı geldi. Geri düştü. Tekrar kanala girdi. Artık bir üst kanaldan bahsediyoruz. Yani şu beyazla çizdiğimiz yer. Şimdi bu beyaz kanalın içinde hareket ederken destek bölgesine yakın. Birincisi bu. İkincisi, emlak konut bu sene yaptığı projelerin satışlarının çoğunu e, gerçekleştirmedi daha arkadaşlar. Bunlar da bilançoya çok fazla yansımadı. Çok büyük bir e, bilanço gelmesini de bekliyor muyum? Evet bekliyorum. Neden bekliyorsun diye soracak olursan arkadaşım, şunun için bekliyorum. Emlak piyasasında emlak balonu şişti. Ancak emlak konutun yaptığı e, binalar e, hem güven, depremden dolayı bu binalara güven arttı. Hem de TOKİ ile, TOKİ Emlak Konut İşbirliği ile yapılan binalara, hem de arkadaşlar devlet iştiraki olarak da bir yerde çalışıyor aslında. O, o, onu da önemsemek gerekiyor. Bir de ekstradan kolay ödeme yöntemleri sunaraktan e, insanların alımına fırsat veriyor. Banka kredi e, vermese bile emlak konutun binalarına fahiş fiyat olmadan kiralar veriliyor. Bu da emlak konutun kazanan bir e, yapıda olmasını da destekliyor. Gayrimenkul sektörünü çok sevmem normal olarak da. Ancak emlak konut gerçekten uzun vadeli yatırım yapabileceğimiz hisselerden birisi. Teknik olarak da güzel arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz zaten üst kanalın dibine yakın bir pullback yapmasını da bekleyebiliriz. sekiz on üç seviyesine kadar yapabilir. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim yedi yirmi altı, ancak şu kanalın altına çok ineceğini düşünmüyorum. Kısa vadede tepki alabileceğimiz hisselerden birisi arkadaşlar. Bugün de yüzde ikilik bir yükseliş yapmış. Ayrıyetten uzun vade portföyümüzde neden tutabiliriz? Bakın onu da hemen söyleyeyim size canlar. Çok çok basit şöyle söyleyeyim. Aynı zamanda temettü ödeyen bir şirket. E, bu sene yüzde iki virgül seksen birlik e, temettü verimi vardı. E, hisse başı karı seksen üç kuruş. E, dolaşımdaki payı bir milyar sekiz yüz otuz yedi milyon lot. yüzde kırk sekiz virgül otuz altılık da halka açıklığı var. Yıldız Pazar'da da işlem gören hisselerden biri. Birazcık ağırdır, ağır gider falan filan ama bakın ufaktan gayrimenkul sektörde zaten e, bir hareket de bekliyoruz. Onlar gitmedi. Şu anda bizim için önemli olan neresi dediğim gibi sekiz yetmiş sekizin kırılması lazım ki pozitif olarak ayrıştı artık e, bir iki güne bir tavanla bunu belki kırar emlak konut.
güzel bir kazanç sağlayabiliriz. Peki Fibo seviyeleri zaten bakın dediğimiz gibi on lira bandını gösteriyor bize arkadaşlar. on on buçuk lira bandını. Bu da bize en kısa vadede verdiği kar oranı ne kadar? yüzde yirmi beş yirmi yirmi beş arasında bir kar marjı sunuyor arkadaşlar. Yükselen kanalın içerisinde eğer ki kısa vade olarak bakacak olursak da Fibo seviyelerine bakın şöyle bakalım. Şuradan bakarsak da aynen dediğim gibi arkadaşlar biz şuradan başlıyorduk. on buçukla on bir buçuk bandı gelecektir. E, Fibonacci yalan söylemez arkadaşlar. Hele yükselen bir yerde hiç söylemez. Burada da en düşük, bakın hemen söyleyeyim, kısa vadede alabileceğimiz kar yüzde yirmi beş ile şöyle söyleyeyim yüzde kırk bandı arasında bir kar elde edebiliriz kısa vadede. Nasıl Astor için seksen doksan bandı gelecek dediysem Emlak Konut için de aynı band gelecektir arkadaşlar. Üstü olur, altı, yani oyalansa oyalansa ne kadar oyalanır. Hem de yatırım amaçlı, temettü amaçlı alabileceğimiz hisselerden birisi. Dediğim gibi ödenmiş sermayesi üç milyar sekiz yüz milyon arkadaşlar. Öz, öz kaynak artışı var aynı şekilde iki milyar liralık. Ee, geçen seneye oranla karı da arkadaşlar yaklaşık e, ne kadar artmış oluyor? yüzde otuza yakın bir net kar artışı da var arkadaşlar aynı zamanda. Ee, onun için hisseyi elimizde tutabiliriz. Uzun vadeli, kısa vadeli de dediğim gibi yüzde yirmi beş yüzde kırk arası bir kar alıp e, işin içinden çıkabiliriz. Peki Emlak Konut'a bir de dolar bazlı bakalım mı? Bakın şöyle bir yapalım. Ses çıkacak ama idare edin. Dolar bazlı da böyle bakıyoruz biliyorsunuzdur. Şimdi bakın Emlak Konut'a dolar bazlı baktığımız zaman arkadaşlar şu anda mesela genelde uzun bir yatay piyasaya sarmış. Şurada bir düşüş gelmiş. Hatta daha doğrusu şuradan itibaren bir düşüş gelmiş. Ve bu düşen yeni kırılmış arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yani iki bin yirmi iki yılından sonrasında bir pullback yaptı da diyebiliriz. Zaten dolar bazında hiç problem yok arkadaşlar. Kısa vadede de düşeni kıracaktır. Bu düşen kırıldıktan sonra dolar bazlı ne olur siz biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar şu trend daha kırılmadı. Ama birinci, ikinci, üçüncü bu trend kanalı çalışmış. Bu kanal kırılırsa arkadaşlar bakın şöyle bile baksanız buradan nereye gösteriyor biliyor musunuz? bir dolar seviyesi gelecek diyoruz burada da. İlk etapta şöyle söyleyeyim, sıfır nokta altmış dolar seviyesi gelecek. Ondan sonra da arkadaşlar bir dolar seviyesi gelecektir. Yarım dolar bile e, dolara yirmi dokuz lira deseniz arkadaşlar, yirmi sekiz lira deseniz on dört lira oluyor. Bizim hedef fiyatı olarak buraya e, gelmesi, hani on iki on üç liraların gelmesini de bekliyoruz. Türk lirası bazından bakarsak böyle. Onun için de bize yüksek kar marjı, dolar grafiğinde yüksek kar marjı bırakabilecek olan hisselerden birisi. O yüzden bunu değerlendirebilirsiniz. Kısa vadede bakın şöyle bir hareketle bekleyeceğiz. Onu da söyleyeyim.
Bakın buradan gelecek, burayı kıracak. Şuradan tekrar düşecek, onay alacak. Onay almasını da bekleyebilirsiniz ama onay alana kadar şu kanalın kırılma sürecinde güzel bir kar elde edebiliriz. Onay aldıktan sonra zaten e, yüklü miktarda alıp buralara kadar gelmesini de bekleyebiliriz arkadaşlar. Onun için dolar bazlı baktığımız zaman da bakın yüzde yüze yakın bir kar marjı sunuyor bize. E, paramızı katlayabileceğimiz temettü ödeyen yatırımlı hisselerden birisi. Bu fırsat kaçmaz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.